Mondi Motor yetkili servisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize gelen Mondial elli Turismo modeli ile ilgili bakalım müşterimiz hangi şikayetlerden kaynaklı ürünü servisimize getirmiş. Biz yani ustalarımız incelediğinde bakalım hangi problemleri görmüş. Bununla ilgili detaylı konuşacağız. Ustamız gelsin, onunla da detaylı şekilde konuşalım. Mondi Motor'dan tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi ustamız geldi. Ustamızla da tekrar bir konuşalım. Motor bize hangi problemle gelmiş? Ustamız baktığında, incelediğinde ne gibi sıkıntılar görmüş? Ne ile ilgili problem bulmuş? Bize anlatsın. Motor bize hangi problemle geldi?
E, motorumuz elli C C Turismo modeli. Müşteri bakım kilometresini fazlasıyla geçmiş, çalışmıyor şikayetiyle geldi bize. E, biz de baktık, motoru inceledik. Motor şöyle. Motor yağsız kalmasından dolayı şöyle pistonlarda çizik var.
Hı hı.
Yani biz de motoru açıp inceledik. Şöyle sorunlarla karşılaştık. Piston silindiri değiştireceğiz. Crank değişecek. Arıza çözülmüş olacak.
Peki bu tür bir hatayı müşterilerin yaşamaması için neye dikkat etmeleri gerekiyor? Neleri yapmamaları gerekiyor?
Ee, bakımlara zamanında gelmesi gerekiyor. E, ekstradan yapacak bir şey yok. Yani motoru fazla zorlamaması gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kolay gelsin.